Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugün gündemimizde çok ama çok önemli bir konu, tüm toplumu hatta dünyayı ilgilendiren ve dünyanın nasıl bu denli ciddi anlamda erozyona uğradığını bizlerin gözü önüne seren şiddeti konu edeceğiz. Ve bu konuda uzmanlığını yapmış olan Sayın Profesör Doktor Ekrem Çulfa konuğumuz olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun. Ama konu çok hoş değil.
Değil.
Biz hoş geldik elbette ama konu çok ağır. Artık evlerimize, sokağımıza, hani neredeyse hiçbir yerde güvende değiliz. Yan baktın deyip adam bıçağı e, çıkartıyor. İşte trafikte hemen tabancayı çıkartıp saydırıyor. Bir taraftan beyzbol sopaları, küfürler zaten gırla gidiyor. Tehditler, işte siyasi otoriteleri bir tehdit unsuru olarak kullanma gibi e, hemen bir güçle susturmaya çalışıyoruz. Güçle yok etmeye çalışırsak eğer e, biz de yok olmaya mahkumuz. Çünkü yok etmede ve çatışmada kimin kimi yok edeceği belli olmaz. O yüzden en güzeli yok ederek değil de var ederek var olalım.
Evet. Kesinlikle haklısınız ve bir uzman görüşü eğer bunu diyorsa mutlak surette biz de bu görüşe kulak kabartıp e, bu görüşün e, altında yatan detayları da öğrenmek isteyeceğiz.